Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Evelev, bildiğiniz üzere size bir söz vermiştim. Eğer bir videomuzda 10 like gelirse FNAF oynayacağım demiştim. Ve şu anda 10 like olmadı. 5 like oldu ama ben size gene de kırmayacağım. Ve Bıçak Topu Part 1'deki arkadaşım şu anda yanımda. Konuşabilir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Five Nights at Freddy oynayacağız. Hiç vakit kaybetmeden oynayabiliriz. Arkadaşlar bir de bu oyun yani bu oyun değil de biz yanlışlıkla küfür edebiliriz. Kusura bakmayın.
Evet, doğru söyledi. Bu video küfürler içerir ve jumpscare'lar içerebilir. Lütfen bu videoyu tam tamına 10 yaşından küçükler izlemesin veya 6 yaşından falan korkabilirler.
Yani
Rüyanıza girebilir. Bizden uyarı.
Yani arkadaşlar biz alışırız böyle şeylere. Hadi başlayalım.
Yani aslında ben de ilk defa oynuyorum. Haydi bir dakika. Yön değiştireyim. Bir dakika. Lan dur. Ha, şurayı da açtık. Haydi başlıyoruz da. Kulaklığı çıkar. Bir dakika. Kulaklığı çıkar oğlum, ne oldu ne olmaz dışarıda. Evet, başlıyorum. 3, 2, 1. New game. Allah. Evet. Diyor ki aha başlıyor saat 12. Bismillah. Başladım arkadaşlar. Vallahi de başladım. Allah'ım ya Rabbim. Çok korkuyorum. Dur kameralara bak. Bakayım Foxy tamam. Saat 1 şu anda hiçbir şey olacağını düşünmüyorum gerçi. Evet. Bak. Kapatma şunu. Evet. Allah'ım çok korkuyorum ya. Tövbe estağfurullah. Korkuyorum. Heh, tam oyuncaklar hala yerinde. Çok stresli, çok stresli, çok stresli. Bakalım. Tamam, her şey şu anda çok stresli ya. Evet. Çok korkuyorum.
Geri gel.
Geri geldi. Evet.
Bismillah.
Şimdi video 2 dakika olmuş. Allah'ım. Garip garip sesler geliyor ya. Korkuyorum. Arkadaşım da şimdi bir şey diyemiyor. Oyuncaklar yerinde olsa da hala pil tüketen ben. Bruh. Allah'ım yarabbim, Freddy orada, Chica orada, Bonnie de orada,
Oğlum ben bakamayacağım galiba.
şarjımız 80. Oğlum daha var, daha var. Neden bakamıyorum? Aha.
Arkadaşlar sürpriz sonlu bir şey söyleyeceğim size.
He, doğru. Evet bakalım.
Evet. Aa, saat 2 oldu arkadaşlar. Ayıcıklar birazdan gelir. Allah'ım çok korkuyorum ya. Tam hala da şeydeler. Evet Allah'ım çok korkuyorum. Al lan, kapat kapat ışığı. Hala daha yerindeler. Foxy'ye bakalım. Tam Foxy de yerinde. Uf, Allah'ım ya Rabbim ya, çok korkunç oyun. Aha. Bir şey mi geliyor? Yok, ayıcıklar hala ya daha yerinde. Hadi be, saat 3 oldu.
Oğlum ben korkuyorum.
Evet. Arkadaşım korkuyor. Korkudan bakın. Aa, saat 3 oldu. Aha, Bonnie yok. Vallahi de Bonnie yok. Bonnie yok aga. Bonnie ayıcık yerinde değil. Bonnie yok. Bonnie yok. Bonnie yok. Aga Bonnie. Bonnie neredesin? Bonnie. <laughs> Çok korkunç. Korkuyorum korkuyorum. Korkuyorum Allah'ım. Allah'ım Bonnie yok. Bonnie yok. Bonnie gitti, Bonnie Bonnie. Ah be Bonnie. Ah be Bonnie. Bir arkadaşım ağlıyor. Lan kanka dayım uyuyor bak. <laughs> Allah'ım.
Kanka Kur'an-ı Kerim mi okusak?
Korkuyorum korkuyorum. Lan hadi.
Ben abdest almaya gidiyorum.
Bonnie be, hadi be. Bak ne olur ne olmaz.
Lan Ege o sesle korkutma beni.
Yok yok. Saat 4 oldu.
4 oldu.
Bonnie.
Bence kesin 5'te gelir ha.
Aga 5 6. Aha. Aga şarjımız 48 40.
O değil de en korkuncu Fox ya.
Ah. Aha, Foxy yerinde. Allah'ım Fox camdan bakıyor. Hadi be. Hadi be Bonnie, artık gel, korkuyorum bak. Saat 5 oldu saat. Saat lütfen.
4 saat 5 değil.
Foxy.
Canım arkadaş.
Saat 4 5 olsun işte.
Niye?
Oğlum 5 olsun, hemen 6 olsun işte. Gece bir bir de. <laughs> Korkuyorum ben ya. Aha. Hiç Chica da yok.
Kanka şimdi mi söylesek ya?
Chica da yerinde değil. Yok yok. Saat 5. Hadi. Chica da yok yerinde çünkü. Oğlum hepsi çok korkunç. Korkuyorum ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Korkunç. Korkunç ayıcıklar var. Eğer ağzımdan bir kötü laf çıkarsa.
Kusura bakmayın.
Evet, kusura bakmayın. Hadi saat 6.
Arkadaşlar arkadaşımın söyleyeceklerini ben söyleyeyim. Çünkü arkadaşım şu anda meşgul. Arkadaşım demek istediği arkadaşlar bizim ağzımızdan küfür ve argo kelimeler çıktığında lütfen kusura bakmayın. Arkadaşlar bu oyun jump scare'lı. İlk çıktığında da uyarı verdi.
Abi saat 5.
Saat 5 arkadaşlar.
Arkadaşlar belki ben de küfür.
Ah, saat 6. Allah'ım.
Oh.
Lan sen hiç bakmadın ki ne oh ya.
Baktım. Vallahi bakıyordum orada.
Yalancı arkadaşlar. <laughs> Bak.
Arkadaşlar delikanlıdan yalan çıkmaz.
Saat 2. Saat 2.
Bak şöyle bakıyorum.
Lan oğlum ya. Oğlum dur bari. Saat 12.
Aha bizi arıyorlar.
Kapat lan şu telefonu. Neredesin?
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben birazcık rahatsızım.
Evet yani birazcık bunun çekebilir. 2. Kapat lan şu telefonu. Ya hala da saat 2 yani ikinci gecedeyiz. Allah'ım korkuyorum bu sefer gelirler ayıcıklar. Lan sesler geliyor bir değişik değişik. Şimdi Foxy gelebilir aga.
Vallahi mı?
Aha. Gelebilir yani. Bakıyorum bir yandan Foxy'ye de bakıyorum. Ayıcıklarımıza da bakıyorum. Yayındayız mı? Aa 7 dakika olmuş. Ha, saat 1 mi oldu şimdi yani?
Ege biz bunu kaçıncı dakikada bitiririz?
16 mecbur. Aha Bonnie yok. Bonnie yok. Bonnie yok. Bonnie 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 Bonnie. Bonnie geliyor musun? Bonnie Bonnie neredesin Bonnie? Bonnie vallahi de korkutma beni Bonnie Bonnie Bonnie. Bonnie Bon Bonnie Bon neredesin Bonnie Bon? Arkadaşlar hala daha bakmıyor. Bonnie Bon. Bonnie. Oğlum değişik değişik sesler geliyor ya. Şu kameralara da bakalım yani. Oğlum çok korkuyorum. Çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Bonnie. Bonnie artık çık. Bonnie ortaya çık. Bonnie Bonnie. Bonnie Bon. Bonnie Bon çık.
Oğlum harbi Foxy gelebilir mi lan ben?
Gelebilir ha.
Çok korktum Foxy.
Ben de. Freddy, ay Freddy şarjımız bittiğinde geliyor.
Oğlum ben şu kulaklığı bırakayım, korkudan kırarım kırarım.
Aga yarabbim ya.
Oğlum bilgisayarı da uzaklaştım, bilgisayarı da kırarım.
<laughs> Her şeyi kırabilirsin ya.
Belki masayı da kırarım.
<laughs> Abart. Şimdi
Neyse ben senin katanayla oynuyorum.
oğlum niye gidiyorsun lan? Hani birlikte çekecektik.
Oğlum ben korkuyorum Foxy.
Ama ben korkuyorum Foxy'den. Biz de korkuyoruz.
Aa.
Aga Bonnie yok ama Bonnie de gelmiyor yani. Aga Bonnie.
Arkadaşlar sese bakın.
Bonnie, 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 Bonnie. Bonnie Bon, Bonnie Bon neredesin Bonnie Bon? Bonnie Bon beni korkutuyorsun. Aha. Vallahi de Chica da yok. Chica da yok. Ayıcıklar korkutmayın beni lütfen.
Chica'yla Foxy gelip bize.
Nam nam yapacak. Saat 3. Saat 3 ve X de yok.
Oğlum Foxy gelirse harbi.
Aha. Bak Fox mu geliyor lan? Yok yok Fox hala yerinde. Aa, oğlum bunlar ne? Aha. Birisi geliyor. Vallahi de. Kim geliyor?
Kim geliyor? Birisi geliyor.
Allah'ım lütfen Chica olsun da Foxy olmasın.
Aga. Aga. Ayak sesi duyuyorum. Saat 4.
Kanka.
Oh, ananı. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Anne korkuyorum.
Gitti gitti gitti. Vallahi de korktum vallahi. Arkadaşlar özür dilerim. Ananı dedim ama.
Oğlum olabilir, korkuyoruz çünkü biz de insanız.
Saat 6, saat 5. Lan.
<laughs>
Mutfak sesi geliyor. Chica mutfakta aga. Aha, Foxy perdesi açık. Allah'ım. Kim geliyor? Lan.
Oğlum korkuyor.
Aga ben daha çok korkuyorum. Oyunu oynayan benim. Oyunu durdurma tuşu da yok. Acil çıkabilirim ha.
Arkadaşlar belki Ege'ye korkudan kalp krizi bile gelir. <laughs> Şaka yaptım.
<laughs> Abart. Allah korusun ya.
Allah korusun.
Aga. Ha, birisi geliyor.
Kim geliyor?
Ben de bilmiyorum ki.
Oğlum ben
Bir sağ sol, bir sağ bir sol yapıyorum.
ayakta duracağım. Vallahi bilgisayarı kırarım ha korkudan.
Yok masayı da kır kanka.
Olabilir karşı.
Allah'ım ayak sesleri geliyor. Saat 5, şarjım 18. Korkuyorum. Geliyor. Kim o, kim o, kim o?
Ege oğlum şarjı alıyor.
Ha, Bonnie. Tamam, Bonnie, Bonnie. Bonnie tamam. Bonnie hala kapıda. Bonnie kapıda mısın? Bonnie gitti.
Oldu Ege.
Oh, saat 6. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar burada bitireyim mi videoyu ya?
Yok oğlum yok arkadaş.
Üçüncü gece. On Foxy'nin gecesi.
Oğlum arkadaşlara
Bu Foxy'nin gecesi aga. Ha, kurtulma ihtimalimiz yok.
bu Foxy'nin gecesi mi?
Evet arkadaşlar bitireyim mi lan?
Bitirme oğlum, biz arkadaşlara söz verdik.
Tam da üçüncü gecedeyiz oğlum yani. Beşinci gecede hepsi geliyor galiba. Oğlum en, en korktuğum benim Freddy şu anda. Üçüncü gecedeyiz.
Freddy 1 mi bu?
Hı hı. Oğlum 2 daha korkunç.
Ana.
2'de böyle balon çocuk var. Karşıdan böyle Purple Guy gelebilir. 2 daha korkunç. Daha hiçbir şey değil kanka.
Oğlum. Freddy 1'de var ya, Freddy'nin jump scare'ı çok fena.
Harbiden ama şimdi. Aha. Lan birisi yok. Kamerayı bozdular. Kamera. Aha Chica yok. Chica yok. Chica yok. Chica.
Allahu Ekber.
Chica yok.
Ettim, Allah kurtar beni. Can bedenden uyandır beni.
Chica yok. Chica yok. Ayıcıklardan Chica yok aga. Chica neredesin?
Oğlum keşke canlı yayın yapsaydık lan.
Oğlum canlı yayın yapamıyoruz ya.
Ha doğru.
Chica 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 neredesin? Chica Chica lütfen çık.
Çıka çıka. Çaki çaki.
Chica çıkma, Chica çıkma. Bak Chica çıkma çıkma Chica.
Çaki çakar.
Chica çıkma.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Çaki çıkar, çıkar çakar.
Brr. Aga ayak sesi geliyor ya.
Brr.
Korkuyorum ha.
Ege şimdi söyleyeyim bir şeyi.
Saat 1. Söyleyemem, hayır. Söyleme de.
Oğlum sen bana soracaksın, ben yiyeceğim.
He, sen mi yiyeceksin?
He he.
He.
Söylüyorum.
Söyleme.
Söyleyeceğim.
Söyle hadi.
Arkadaşlar bu videodan 1-2 gün sonra biz acı biber videosu çekeceğiz. Arkadaşlar Ege bana sorular soracak. Ben de bilemediğimde acı biber yiyeceğim. Ege sizde acı biber var mı?
Evet. Yok ki gelirken al kanka valla.
Oğlum nasıl alayım?
Evden al.
Annem izin vermez.
Aga Chica yok ya. Chica yok. Chica da gelmiyor. Gelsen artık. Korkuyorum çünkü.
İyi neyse dedemin acı biberini getiririm ben.
Aha. Geliyorum lan.
Oğlum ben izleyemem lan. Şimdi bana korkak.
Aga vallahi sadece kulaklığı takıyor ve sesleri duyuyor. Şu anda oynayan benim. Yayın 13 şey olmuş. 13 dakika olmuş. Ah geldi Chica Chica Chica. Chica. Chica kaçar.
Chica mı geldi?
Ha gittik tam. Gitti gitti.
Ana ne oradan biri geçti Ege, vallahi oradan biri geçti.
Yok yok. Hayır oğlum yok.
Fox.
Korkutma beni. Aha Foxy perdesini açmış. Foxy lütfen. Freddy. Aga. Aga çok korkuyorum. Tüylerim diken diken. Yayın 14.
Arkadaşlar belki 14. dakikada bitiririz.
Zaten 14'teyiz.
Vallahi mı?
Evet. Lan birisi.
Oğlum bari jumpscare'li bitsin.
Ananı. Bonnie de yok.
Hepsi gelip biziz.
Bonnie de yok. Freddy de yok. Ettik kanka. Ettik.
Kanka.
Vallahi de ettik.
Bir şey olduk.
Saat 4. Bence de. Çünkü bütün ayıcıklar yok kanka.
Bütün hayat.
Bonnie. Tamam kapat. Bonnie var. Bonnie gitti tamam. Bonnie yok.
Oğlum Foxy de gelebilir lan sana.
Foxy'ye ben buradan bakıyorum. Allah korusun kanka.
Foxy'nin perdesini göstersene.
Al. Foxy burada.
Oğlum.
Oğlum Chica hiç gelmedi yani bir kere geldi. Şarjı... Aa Chica da geldi.
Çıkar.
Tamam. Chica çık Chica çık.
Kanka. Ah benim burnum mu kanıyor?
Yok yok abartma. Zaten her okul...
Ah.
Oğlum Chica gitsen lan. Chica Allah Allah. Şarjımı bitiriyor. Tövbe estağfurullah. Saat 5. Oh şükür. Chica gitti ya.
Aha, Fox yok. Yemin ederim Fox yok. Foxy koşuyor. Kapat, kapat kapıyı. Fox kapıya vuruyor şu anda.
Foxy o kapıyı kırar lan.
Ah, Fox perdesine gitti tam. Ay, Fox'tan kurtulduk ha.
Oğlum direkt hiçbir...
Lan Fox çıkıyor. Aga saat 6. Lütfen saat 6 ol.
Oğlum ben jumpscare sesinden bile korkarım lan.
Saat 9. Şarjımız 9. Yapma bunu. Fox sakın. Saat 5.
Oğlum.
Aga Freddy. Hadi saat 6 ol. Lütfen lütfen lütfen. Şarjımız 6. Lütfen lütfen 5. <gasps> Oh.
Oh.
Burada bitiriyorum aga. Hayır.
Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Hayır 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 oğlum.
Oğlum 16. dakika oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.
Oğlum hayır.